Samsun'a atılan ilk adımla başlayan kurtuluş mücadelesi ve emperyalizme karşı verilen tam bağımsızlık mücadelesi bugün halen daha devam etmektedir. Ee, bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da dediği gibi ülkemizde gençlere bir sözümüz var. Kamu kaynaklarının israf edilmediği, yerel yönetim hizmetlerinin merkezi yönetim tarafından engellenmediği, siyasi iktidarın yargının tarafsızlığını, bağımsızlığını zedelemediği, kamu görevlilerinin liyakat esasına göre belirlendiği, seçimler sonucu oluşan siyasi e, iradenin seçim barajının kaldırılması suretiyle parlamentoya tam olarak yansıtıldığı ve çıkartılacak olan siyasi ahlak yasasıyla hem siyasetin hem de siyasetçilerin itibarının güvence altına alındığı bir Türkiye'yi bütün gençlerimize hep birlikte gerçekleştirmeyi istiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin gençlerine eee, inanmanın tarihten kaynaklanan bir sorumluluk olduğunu düşünüyoruz. Bu anlayışla süreç içerisinde bugün sağlık görevlilerimizin çok büyük bir fedakarlıkla ortaya koymuş olduğu çalışmaları da Cumhuriyet Halk Partisi e, ilçe örgütü adına teşekkürlerimizi sunarak kendilerini kutlamak istiyoruz. Ayrıca şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Ve e, tüm halkımızın da on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sen de belli olmuyor, gözlerin gülmesi lazım.
Keşke devam.